İlk düdükle karşılaşmaya başlayacağız. İki takıma da başarılar. Selçuk ayağını kapatamadı. Boşta kaldı. Kadir. Furkan'ın pası. Kadir geliyor. Kadir vurdu ve gol! Geliyor. Kadir vurdu ve gol! Doğrudan kaleye. Üst ağlarda yine girdi araya. Onur kazandı bu topu. Onur. Baskı altında Onur bıraktı Furkan'a. Furkan harika gördü. Burak orada, Burak. Soluna çekti. Burak açı yakaladı. Burak vurdu. Soluna. Cihan'a. Cihan. Açısı yok. Döndü geriye. Boran oynadı. Boran da ata dahil olacak. Şimdi Cihan oynadı. Cihan kontrolü. Cihan vurdu son anda. Vardı. Kadir'in atmış olduğu golle bakalım ikinci yarıda neler bekliyor. Vardı. Kadir'in atmış olduğu golle bakalım ikinci yarıda neler bekliyor bizi. Onay veriyor haliyle. İşaret geldi. Furkan kaleye doğru az farkla dışarı. Soner topu. Soner baskı altında. Son anda aktardı pasını. Önünde kaldı. Şimdi geliyor Furkan. Furkan çevirdi içeri. İnanılmaz bir, poz bir pozisyon kaçıyor Ahmet. Bir top var, bir kale var, bir de Ahmet var ama. Ve top ağlarda neler izliyoruz. Burak. Burak Cihan'dan kurtardı. Burak geliyor. Burak vurdu. Burak oyun alanının dışında bu top. Köşe vuruşu. Orta geldi. Doğrudan kaleye ve Burak. Oyun alanının dışında bu top. Köşe vuruşu. Orta geldi. Doğrudan kaleye ve Soner geliyor. Soner süratle geliyor. Bıraktı Soner. Çıkarken hata. Onur'da kaldı. Onur bir çalım. Onur ikinci çalım. Onur dışarıya. Boşta kaldı. Selçuk bıraktı Furkan'a. Baktı kaleye. Furkan çevirdi. Dördüncü gol şansı. Bir çalım Tayfun'dan.